Reyhan. Günaydın. Hayırdır erkencisin?
Günaydın Azat abi. Böyle uyku tutmadı da bir şeyler yaptım. Sen nereye bu saatte?
Otele gidiyorum. Belli uyku tutmadı. Neler yapmışsın öyle?
Vereyim sana çay da koyarım.
Yok hiç elimi bulaştırmayayım. Çok kalmayacağım zaten. Dönünce yerim.
Olur mu Azat abi? Bir tadına bak bari.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Yanına da koyayım, yersin otelde.
Mavi olsa burada değil ovalarda olurdun. İçindeki dertler kadar uçsuz bucaksız koşardınız. Ama onu da aldılar elinden.
Aldılar. Ama insan ne kadar hızlı koşarsa koşsun, dertleri de kendiyle birlikte gidiyor zaten.
Bir şey deyip canını sıkmak istemedim. Ama çay bahçesinde olanları duydum. Miran Efendi yapmış yine yapacağını. Reyhan bak biz...
Azat abi, kapatalım konuyu. Zaten annemlere gideceğim. Sakinleşir ortalık.
Reyhan bak ben senin üzülmeni istemiyorum. Mutlu olmanı istiyorum. Ama o mutluluk sana Miran'la gelmeyecek belli. Biz bugüne kadar yapamadıysak bile bundan sonra kendimizden çok seni korumak boynumuzun borcu. Ama ne olur?
Biliyorum. Biliyorum Azat abi.
Biliyorum bitmiyor savaşın. Kalbin git sarıl diyor, yapamıyorsun. Mutsuzsun ama bitmiyor. Belki de kaderimizdir. Sevip de kavuşamamaktır hepimizin kaderi.
Kötü kader diye bir şey yok Azat abi. Hatalarımızla onu kötü eden biziz.
O zaman seni de bizim kaderimizden çıkartıp eski hataları tekrarlamamak lazım, değil mi Reyhan?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.